Herkese merhaba, T R K Seyirler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oksel bir haberle geldim. Kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videomu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hem gerçek hayatta hem de barolleri paylaşat sahnelerde gelenleri birleştiren oyuncu Gökberk Yıldırım ve sevgilisi Cemre Arda İn sevgi dolu bir gene yandı. Cemre'nin doğum günü sadece bir Y L daha eklemek değil, aynı zamanda duygusal bir kutlama ve birbirlerine olan derin sevgilerini ifade etme fırsatıydı. Gökberk bu zelgeni kutlamak amacıyla romantik bir akşam yemeği düzenledi. Ancak sürprizler bununla bitmedi. Yemeğin sonunda duygusal bir konuşma yapan Gökberk herkesi derinden etkiledi. Sevgilisi Cemre Arda'ya değinerek onlar söyledi, Cemre sen benim için sadece sevgili değilsin. Aynı zamanda en yak ne arkada m, yol arkada m ve hayat m ne anlam s ne her an m. Seninle yaşamak sonsuz mutluluk kaynağı değeri benim için. Bu zelginde seni ne kadar ok sevdiğimi göstermek için sana değer verdiğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Konumas boyunca Gökberk Yıldırım'ın gözlerinde parlayan sevgi dolu bakalar. Duygu dolu bir atmosfer yarat. Duygu dolu anlarda Gökberk Yıldırım'a teşekkür ederek kollar N A T. Bu duygusal an İftin birbirlerine olan sevgisini ve bağlılığını bir kez daha ortaya kardı ve videomu izleyen herkesi derinden etkiledi. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın.